Hayırlı günler değerli takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? üç gün önce başladığımız Mecidiye'deyiz. Binamızın kurulumunu yaptık. Binamızı beraber bir gezelim. Michael'la beraber binamızı bir gezelim. Bir görün binamızı. Kurulumu görün. Gel böyle Michael. Keşan Yaşam Yapı Prefabrik farkıyla her zaman bir adım öndeyiz. Bina yaptıracak müşterilerimiz diğer firmalara gittiği zaman bizi kötülüyorlarmış. İşte sekiz liraya bina olmaz. Biz yapıyoruz on iki liraya, on üç liraya, dokuz liraya. Değerli takipçilerimiz, sekiz liraya işte size sekiz liraya montajını yaptığımız bina. Türkiye'de yüz firmanın doksanı malı aynı yerden çekiyor. Biz de çekiyoruz. Keşan'da yirmi firmanın on beşiyle aynı yerden çalışıyoruz. Malzemede olsun, malzeme kalitesinde olsun. Hepimizin kalitesi aynı. Biz az kazanıyoruz, sekiz liraya yapıyoruz. Her zaman diyoruz ki Hodri meydan, bizi kıskananlara, bizi kötüleyenlere hodri meydan, işte size sekiz lira. Gel böyle Michael. Buradan çıkalım. yüz on metrekare binamız. yüz on metrekare binamızın şöyle bir verandası bizi karşılıyor. Gelirken böyle çelik kapı tamamen kompozit. Çelik kapımız tamamen kompozit, öyle kağıt kapılardan değil. Betonlarımız betopan. Gel böyle Michael, içeri girelim. Şöyle bir holümüz karşılıyor bizi. Holden girdiğimiz zaman solda bir odamız. Sağda büyük odamız. Keşan Yaşam Yapı Prefabrik farkıyla her zaman bir adım öndeyiz. Keşan'ın tek yerli firmasıyız. Sağda bir odamız var böyle yirmi üç metrekare bir odamız. Müşterimizin isteği üzerine. Keşan'ın tek yerli firması Keşan Yaşam Yapı Prefabrik. Keşan Yaşam Yapı Prefabrik her zaman hodri meydan diyor. sekiz liraya diyoruz. Bizi kötüleyenlere inat. Bizi takip edin. Bizimle kalın. Her zaman metrekaresi sekiz bin lira arkadaşlar. Bizde metrekaresi sekiz bin lira. on beş lira yok. on üç lira yok. yirmi lira yok. Keşan Yaşam Yapı Prefabrik'te metresi sekiz lira. Michael burada. Michael diyor ki abi kesinlikle ve kesinlikle yükseltme fiyatları. Biz de yükseltmiyoruz. Keşan Yaşam Yapı Prefabrik, Keşan'ın tek yerli firması sekiz bin T L'den satmaya devam ediyor ve sekiz bin T L'den satmaya devam edeceğiz. Şöyle binamızı hep beraber gördük. yüz on metrekare binamız tamamen betopan, çelikten kurulmuş. Evet, Viko prizlerimizle, Viko lambalarımızla, Viko kablolarımızla Keşan'ın tek yerli firması Keşan Yaşam Yapı Prefabrik farkıyla Keşan'ın tek sekiz liraya satan firması. Evet değerli dostlar.